Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir. Mustafa Kemal Atatürk. Atamızdan aldığımız görevle yola çıktığımız ilk günden beri çocuklarımızı destekliyoruz. 6 yıldır SOS Köyleri projesiyle 150'den fazla çocuk ve ailesinin yaşamsal ihtiyaçlarını karşılıyoruz. 4 yıldır 20'den fazla kız çocuğumuza burs vererek eğitimine destek oluyoruz. Olimpiyat yolunda emin adımlarla ilerleyen Çağrı Kızıl Tekvando Okulu'na sağladığımız sponsorlukla geleceğin şampiyonu çocuklarımıza destek oluyoruz. Ulu Önderimizin yolunda geleceğimizin güvencesi çocuklarımıza her daim sahip çıkıyoruz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.